Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir hafta sonundan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlıyoruz. Daha önceden de kanalımda çektiğim gibi Bitcoin ve belirli kripto paraların teknik analizini sizlerle beraber değerlendirip yorumlayacağız. Çünkü biliyorsunuz ki biz para kazanabilecek her yerde ve her türde işlem yapmaya hazırız ve para kazanabileceğimiz her noktada da kesinlikle para kazanmamız gerekiyor. Piyasa tabii ki biliyorsunuz ki kripto paralar Borsa İstanbul'a oranla çok daha riskli yerlerdir ve buna göre de işlem yapmanızı sizlere öneriyorum. İleriki günlerde de kripto paraların yükselişini kaçırmamak için ve ileriki dönemlerde de daha güzel karlar elde edebilmek için biz de kripto paraları takip etmeye ve bunlar üzerinden para kazanmaya başlayacağız beraber. Zaten daha önceden de ben kripto paralarda işlem yapıyordum. Sadece videolarını çekmiyordum sizlere. Sizlere de kazandığım yerlerin ve kazanabileceğim yerlerin videolarını çekip teknik analizlerini sizlerle bahsetmek istedim. Bugünün ilk değerlendireceğimiz kripto parası AVAX olacak. AVAX'ı sizlerle beraber bugün değerlendirip yorumlayacağız. Siz de videolarımın devamlılığını istiyorsanız ve videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Siz de kripto paralarda işlem yapıyorsanız aşağı yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz. Sizin de değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz ya da kripto paralarınız varsa aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. İsterseniz gelin sizleri de daha fazla bekletmeden teknik analize hızlı bir şekilde geçelim. AVAX'ın gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle de grafiklerini yavaşça düzenlemeye başlayalım. Günlük bazda gördüğünüz gibi en yüksek tepesinden alacak olursak 147 noktalarından en dip noktaya kadar %94'lük bir düşüş yaşamış. Kripto paralarda biliyorsunuz ki böyle düşüşler boğa ve ayı dönemlerinde gerçekten yüksek oranda zararlar ve karlar elde edebiliyorsunuz. Hatırlarsanız AVAX'ta uzun zaman önce çok düşük fiyatlanmalardan 2 TL'lerden 147 TL'lere çok kısa bir sürede çıkıp insanlara çok güzel karlar sağlamıştı. Gördüğünüz gibi bir yıl gibi kısa bir sürede %52 binlik bir kar sağlamış ve oradan da geri %94'lük bir düşüşle aşağıya kadar düştüğünü görüyoruz. Tabii ki bizim de bahsettiğimiz gibi kripto paralarda arkadaşlar belirli oranda karlılık sağlamak ve karlılığın üzerinden kendimize bir getiri sağlamak, çok yüksek miktarlarda getiri de olabilir tabii ki ama bildiğiniz gibi kripto paralar risk içerdiği için çok fazla riskli işlemlerde yapmanızı gerçekten önermiyorum. Şöyle yakın çerçevede bakacak olursak gördüğünüz gibi tepe noktamız bahsettiğimiz gibi 147 noktaları ve dip noktamız en son 8.70 noktaları gibi görünüyor. Şöyle gördüğünüz gibi düştüğü noktadan itibaren bir kanal içerisinde ilerlediğini görüyoruz. Kanalımızı da şöyle sizlere çizelim. Şöyle bir kanal içerisinde ilerlediğimizi görüyoruz ve kanalın gördüğünüz gibi kırılım noktasıyla beraber artık kendini yukarıya doğru bir atma gerçekleşmiş ve kanalı kırdıktan sonra bile hatta şöyle bakacak olursanız %50'lik bir karlılık bırakmış gibi görünüyor. Gerçekten %50'lik bir kar da Borsa İstanbul'da işlem yapıyorsanız çok güzel karlar gibi görünecektir sizlere. Gördüğünüz gibi her zaman dediğim gibi teyit noktalarını kaçırmamakta fayda var. Kanalı kırdıktan sonra bakın yukarıya çıkıyor ve tekrardan teyit etmek için kanalın alt dibine, pardon üst bandına bir teyit noktasına geliyor ve teyit noktasından sonra işleme girerseniz eğer gördüğünüz gibi %57'lik bir kar yakalamıştınız şimdiye kadar. Peki döndüğü nokta olarak değerlendireceğimiz nokta neresi? Bakın daha önceden de defalarca bir zirve olarak tanımladığı nokta gördüğünüz gibi 21 ve 23 noktaları olmuş ve buradan da zaten bir satış dalgası yediğini görüyoruz aynı şekilde. Şu an için aşağıya doğru bir düştüğünü görüyoruz. Umarım ileriki dönemlerde de tekrardan bu bandın üstünde bir gün kapanışı ya da 4 saatlik bir kapanışla beraber yükselişine devam edecektir. Bakın sizlere de daha önce bahsetmiştim hatırlarsanız. Uzun ve büyük düşüşlerden sonra attığımız iğne noktaları bizim için çok önemli likidasyon noktaları oluyor demiştim. Bakın şuradan uzun bir düşüşümüz var ve attığımız iğne noktası tam olarak 23.78. 23.78'i çizecek olursanız tam olarak bunun zirve noktası oluyor. Gördüğünüz gibi bu noktalar kedi sıçraması ya da yaptığımız uzun iğnelerin en uç noktaları gerçekten çok önemli birer likidasyon noktası ve bizim için önemli destek direnç noktası oluyor. Bunları da unutmamakta kesinlikle fayda var. Gördüğünüz gibi bunun da üstüne bırakmamızla beraber artık ne demek oluyor biliyor musunuz şu an? Bir saniye hemen sizlere çiziyorum. Bakın 23.78'in üstüne atması kendini burada gördüğünüz uzun düşüşün artık bittiğini ve kendini artık düşüş trendinden kesin olarak çıkardığını gösteriyor. Şimdi bir olarak kanaldan çıktık. Düşen kanaldan çıktık. Bir sonraki çıkmamız gereken nokta ise artık 23.78'in üstüne atıp kendimizi düşen trendten çıkarmaktır. Bundan da çıkardıktan sonra artık bir sonraki zirve ve destek noktalarımızı tek tek gideceğimizden emin olabilirsiniz. Şimdi şöyle sizlere de bir de son olarak şuradan gördüğünüz gibi zirve noktasından attığımız bir ışınla beraber buradaki teyit noktasından ve en altta da şurada gördüğünüz kısımdan bir kırılım görüyoruz. Yani bu da zirveden çizdiğiniz bir düşen trendin kırıldığını ve tekrardan bakın ne yapıyor şu an için teyit noktasına gelmiş, trendi teyit etmiş ve tekrardan yukarıya gitmek için hazırlanıyor gibi görünüyor. Yani burada da bakın trendi kırmış, trendten kırdıktan sonra bir yukarıya iğne atıp aşağıdan teyit noktasını almış. Teyit noktasını aldıktan sonra %50'lik bir yükseliş yakaladığını görüyoruz. Şu anda da gördüğünüz gibi 20 noktalarını test etmiş, tekrardan kırıp kırmadığını kontrol ettikten sonra da tekrardan yukarıya gitmek için hazırlanıyor gibi görünüyor. Bakın tam olarak 4 saat bantta da baktığınızda tam döndüğü nokta yukarıdan çizdiğiniz ışının ucuna denk gelmiş. Yani bu ışını da artık bir destek noktası olarak takip etmekte kesinlikle fayda var. İleriki dönemlerde de bunun üstünde tutunmamızla beraber düşen trendi net olarak kırdığımızı söyleyebiliriz. 23.78'in de üstünde kapanmamızla beraber artık yepyeni zirveler AVAX için birer birer gelecektir. Peki yepyeni zirveler bizim için nerelerdir? Onları da sizlere gösterelim. Şu kanalı siliyorum. Gözlerimize fazla denk gelmesin. Gördüğünüz gibi uzun süreli bir düşüş trendinde olduğumuz için yüksek ve detaylı bir şekilde Fibonacci çizemiyoruz. Ama şuradan tepe noktalarına bakacak olursak 30 noktaları, bakın 30 noktaları defalarca test edilen birer nokta. Hem burada hem burada hem burada ve hem buralarda defalarca test edilmiş. Yani bizim bir sonraki gideceğimiz nokta 23 bandının üstüne atmamızla beraber ilk olarak 30 noktalarına 31 noktalarına gitmemiz kesinlikle öngörülebilir. Onun üstünde artık sırasıyla gördüğünüz gibi şu noktaya kadar gitmemiz an meselesi olacak. Yani 52 noktaları bizim için bir direnç bölgesi. Aynı şekilde aşağıda 30 noktaları bizim için önemli birer likidasyon ve direnç noktaları olacaktır. Bu noktaların arasında dikkat etmekte fayda var. Şu Fibonacci çizgilerini sizlere çizim isterseniz Yani gördüğünüz gibi sadece takıldığı ve iğne attığı noktalara bakarak bile kendinize önemli destek direnç noktaları çizebilirsiniz. Bunun da üstünde bunlar arasında işlem yapabilirsiniz. Artık şöyle de diyebilirsiniz. Bu zirveyi kırdıktan sonra bakın 31 bandını kırdıktan sonra kesin olarak şurada gördüğünüz düşüşün bittiğini ve yepyeni bir boğa döneminin başladığını görebilirsiniz. Onun dışında 50 noktaların üstüne atmasıyla beraber, yani şu 56 noktaların üstüne atmasıyla beraber kendini artık yepyeni zirveler görebileceğini düşünebilirsiniz AVAX için. Evet, 50'den 147'ye çok büyük bir fark var biliyorum ama bunun üstüne atmasıyla beraber artık yeni zirveleri zorlamaya başlayabileceğini düşünebilirsiniz. Tabii ki kripto paralarda biliyorsunuz ki haberler ve yeni çıkacak olaylar her zaman etkili ve piyasaya yön veren şeylerdir. Bunlara da dikkat etmekte fayda var. Her zaman teknik analiz tutacak diye bir şey yok. Ancak bu destek ve direnç noktalarına da dikkat etmenizde fayda var diyorum. Siz de videolarımın devamlılığını istiyorsanız ve videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Umarım ileriki dönemlerde de bu düşen trendin üstünde kalırız ve gerçekten bizlere güzel karlar kazandırır kripto paralar. Sizin de değerlendirmemi istediğiniz kripto paranız varsa ya da hisseniz varsa aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince hepsini değerlendirmeye çalışıyorum. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.